Aylık small enflasyon verileri açıklandığında Temmuz ayında emekli aylıklarının işte %17, %18, memurların %16, %16,5 arasında artacağıyla ilgili şimdiden bilgi veriyoruz. Bu emekli aylıkları Temmuz ayında artacak. Asgari ücret artacak mı? O bilinmiyor. Büyük ihtimalle artmayacakmış gibi de gözüküyor. Bu konularla ilgili bilgi verirken ya uzun uzun konuşmayın. Bize net durumu söyleyin. Net durumu söyleyelim öyleyse. Net durum şu anda 4 aylık enflasyonu biliyoruz. 4 aylık enflasyona göre SSK ve Bağkur emeklilerinde %13.36, memur ve memur emeklilerinde %19.29 oranında artış yapacak. Bu artış da Temmuz ayında yapacak. Başka bir şey de konuşmayalım öyleyse. Şimdi sadece bunu söyleyin. Başka bir şey anlatmayın. Diyenler için ben bunu söyledim. Yani ama bizim konuşmamız gereken çok konu var. Da bir kez bunun gibi sosyal güvenlik ve çalışma hayatını konuşuyoruz. Sizlerin sorunlarını da konuşuyoruz. Ben bugün Eko TV'deydim, Sözcü TV'de sabah yayındaydım, katıldığım yerlerde anlatıyorum, enflasyonu ortaya koymaya çalışıyorum, işsizliği ortaya koymaya çalışıyorum. Ekonomide yaşanan sıkıntıların sabit gelirlere etkisini anlatmaya çalışıyorum. Emekli aylıklarına artış, asgari ücrete artış, diğer ücretlere artış yapılma gerekliliği üzerinde konuşuyoruz. Onlarca konuyu toparlayıp üzerine de bunları anlatıyoruz. Sadece kısa bir şekilde bunu anlat. Yani anlatacak bir şey yok öyleyse. Enflasyon açıklandığında siz kendiniz de enflasyonu takip edebilirsiniz. Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı, Nisan ayı enflasyonu açıklandı. Mayıs enflasyonu bilmiyoruz. Haziran ayının 3'ünde açıklanacak. Haziran ayının enflasyonu Temmuz ayının 3'ünde açıklanacak. Ondan sonra diyecekler ki şu kadar enflasyon farkı çıktı. İşte o şu kadar diyecekleri oranın ben %18 olacağını, %17, %18 olacağını düşünüyorum. Memur ve memur emeklinin %16, %16,5 olacağını düşünüyorum. Biz bu oranları anlatıyoruz ve bu oranların düşük olduğunu, emekli aylıklarına ayrıca bir iyileştirme yapılması gerektiğini, neden gerektiğini, işte enflasyon verileriyle, hayat pahalılığıyla ve diğer ekonomik göstergelerle de bunları anlatmaya çalışıyoruz. Sadece bu yayınlarda ben anlatmıyorum. Ulusal televizyon kanallarında da çıktığım her yerde bu durumu anlatıyorum. Çünkü emekliler, benim babam da emekli, çevremde ablam da emekli, abim de emekli. Ve sadece bize yazılanlar değil ki çevremizdeki insanların durumlarını da görüyoruz. İnsanlar çocuk okutuyor, aile geçindiriyor, bir sürü giderleri var, buna karşılık gelirleri, insanların işte enflasyon, TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre gelir artıyor. Bir taraftan işsizlik verilerini kontrol ediyorum. Bu yine önemli veriler açıklayacağım. Biz kanalımızı sürekli aynı şeyleri anlatan kişiler değiliz. İlk önce bunun bilinmesi gerekiyor. Mesela bugün size şununla ilgili bilgi vereceğim. Nerede duydunuz? Hangi kanalda izlediniz? De ben de zaten ilk defa söyleyeceğim. Çünkü bugün açıklandı. Benim Geçen programda söylemiştim. İşkur'a işsiz kalıp çalışmak istediği halde zorunlu olarak işveren tarafından işten çıkartılıp işsizlik maaşı için müracaatta bulunanların geçen hafta Ocak ve Şubat ayındaki müracaatlarıyla ilgili bilgi aktarmıştım. Şimdi Mart ayının verileri de eklendi. Türkiye'de 2023 yılında ortalama aylık 134 bin kişi işsiz kalıyordu. İşten çıkıyordu, işsiz kalıp işsizlik maaşı için müracaatta bulunuyordu. Bakın aylık 134 bin kişi ay ortalama. 2024 yılında ortalama 138 bin kişi işsizlik maaşı için müracaatta bulunuyordu. 2024 yılında toplamda bir yıl boyunca 1 milyon 659 bin 922 kişi İşkur'a gidip işsizlik maaşı için müracaatta bulundu. 2025 yılının ilk 3 aylık rakamını şimdi size söylüyorum. İlk 3 ayda sadece İşkur'a gidip işsizlik maaşı için müracaatta bulunanların sayısı 953.255 oldu. Son orada küçüler ortalama 135 bin aylık bazda müracaat varken Ocak ayında 177 bine çıktı, Şubat ayında 321 bine çıktı, Mart ayında 454 bine çıktı. İşkur'a gidip işsizlik maaşı için müracaatta bulunanların sayısı. Şimdi masalarda bu rakam biraz daha artacaktır. Mayıs ayında artacaktır. Yani Türkiye'de sadece çalışanların durumu kötüdür, sabit gelirli olanların durumu kötüdür, emeklinin durumu kötüdür gibi bir durum yok. Türkiye'de topyekün işler iyi gitmiyor. Çünkü firmalar da batmamak için, esnaf ve işletmeler batmamak için bu önlemler alıyorlar. Alman bu önlemlerde de ilk önce işletme batmasın diye çalışan sayısını azaltıyorlar. Ve firmalar işten çıkarmalar yapıyor. Bakın normalde de işten çıkarmalar olur zaten. Bir kişi işini beğenmez, işten ayrılır. İşveren o kişiyi çıkartabilir. Ayrı, işini beğeniyor, çalışıyor. İşveren de o kişiden aslında verim alıyor. O kişiyi çalıştırmak istiyor ama işverenin işi artık iyi değil. Çünkü likidite, para problemi var. Faizler çok yüksek, bankalardan kredi alamıyor, işler düştü. Bunun karşılığında giderlerini işletmeler karşılamak için zorluklar yaşıyorlar. Çalıştırmak istediği patronu, çalıştırmak istediği işçiyi zorunlu olarak artık işten çıkartıyor bakın. İşsizlik maaşı için. Ben şu anda şimdi işten çıkmış İlk 3 ayda 953 bin kişi işten çıkmış demiyorum. Sayı daha da fazla. Sadece işsizlik maaşı açık böyle açık olunanların sayısı 955.255. Amerika'da bu veri açıklandığı gün herkes öyle bekler. Bu veri çok önemli bir veridir. Çünkü önemli bir göstergedir. Neyi yaşayacağımızı biz buradan görürüz. Yoksa hükümet yetkilileri çıkıp diyorlar ki Türkiye'de işsizlik gayet iyi, %10'larda personel sıkıntısı çekiyoruz. Bakın personel sıkıntısı çekiliyor olabilir. Bugün katıldığım programda da söyledim Çevin Hanım. Türkiye'de hiç okumadıysanız, bakın ilkokulu dahi okumadıysanız, asgari ücrete de razıysanız, iş bulmanız çok kolay. Girip iş bulabilirsiniz. Ben hem işi yapıyorum ya dersiniz. İş bulabilirsiniz. Fakat şu anda sorun beyaz yakalarında. Mimar, mühendis, avukat, aklınıza ne geliyorsa beyaz yaka olarak firmalarla çalışıyor. Artık firmalar küçülmeye gittiğinde bu kişiler uzun yıllardır çalışan kişiler işten çıkartılıyor. İşsizlik maaşı için müracaat tarafında ama bu kişilerin de öyle mesleklerine göre gidip iş bulmaları da çok kolay değil. Tabii de bunlar 30 bin lirayla, 40 bin lirayla, 50 bin lirayla, 60 bin lirayla, 70 bin lira gibi böyle bir rakamlarla çalışıyor. Aynı rakamlara da iş bulmaları zor. Bu nedenle de bir şekilde yurt dışına nasıl giderim, nasıl yurt dışında iş bulurum, bu sefer de onun derdine düşüyorlar. Bu benim verdiğim veriler çok önemli verilerdir. Biz Nisan ayında da yine ne olacağını, ne olduğunu ve ne olabileceğini anlatmaya da devam edeceğiz. Bizim söylediklerimize işte kanalı izleyin bakayım emekli aylığı ne kadar olacak? Siz de aynı şeyi söylüyorsunuz be kardeşim. Çünkü aynı şeyin olacağını bildiğimiz için onu söylüyoruz. Emekli aylıkları 1 Temmuz'da 30 bin lira olacak, 40 bin lira olacak diyebilir miyiz şu anda? Birisi bunu söyleyebilir mi? Hayır. Şu anda 30-40 bin lira olmalı mı? Evet, evet. Peki hükümetin bu konuyla ilgili bir çalışması var mı? Yok. Yok. Ama muhalefet bakın biraz da siz söylediğiniz kanun teklifleri veriyor. Az oluyor. Benim heyecanımı söylemedim arkadaşımız da canlı yayın öncesi size aktarmıştım da onu da bekliyor. Hemen isterseniz o haberi verelim bize onu. Kurulun gibi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emekliler gündeme geliyor genel kurul oturumlarında. Özellikle mesela bu süreçte gündeme gelmediğini, siyasetin gündeminden dolayı emeklilerin gündeme gelmediğini, mecliste konuşulmadığını düşünen arkadaşlarımız varsa hayır, konuşuluyor, gündeme geliyor. Yine geldi, evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefet partileri araştırma önergeleri verdiler. Şunun üzerineydi, yani emekli maaşları yetersizliği üzere bir araştırma önergesi verildi. Ancak AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildi her zamanki gibi. Bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı dedi ki Meclise konuştu. Emeklilerimiz biliyorsunuz ki markete gittiklerinde sepetlerini rahatlıkla doldurabiliyorlar. Pazara çıktıklarında bol bol meyvesini sebzesini alıyorlar. Bayram geldiğinde torunlarına hediyeler, harçlıklar veriyorlar. Kurbanını rahatlıkla kesiyorlar. Hatta yazın nerede tatil yapacaklarını düşünüyorlar. Demek isterdim ama ne yazık ki emeklilerimiz bu durumda değil dedi. Bunun sebebi de şu sıralarda oturan AK Parti siyasetinin emekliye yaratmış olduğu durumun sonucudur. Bu konuşmayı mecliste yaptı kendisi. Bunun hesabını sormak için emeklilerimiz heyecanla sandığın gelmesini bekliyor. Onların hakkını gasp eden Cumhur İttifakı'na hesap sormak için sandığı bekliyor. Avrupa'daki emeklilere bakıyoruz. Emekliler 1000 ila 2000 euro arasında maaş alırken Türkiye'de emekliye layık görülen maaş 320 euro. Siz iktidara geldiğinizde en düşük asgari ücret 184 lira, en düşük emekli aylığı 257 liraydı. 2025 yılına geldiğimizde asgari ücret 22.104 lirayken emekli aylığı 14.469 lira. Yani siz iktidara geldiğinizde emeklilerimiz asgari ücretin %40 fazlasını alırken şu anda asgari ücret emekli aylığının %50 fazlası halde geldi. Göz göre göre emeklileri açlığa, sefalete mahkum ettiniz dedi. AK Parti sıralarına seslendi Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili. Böyle bir konuşma gerçekleştirdi mecliste. Dediğim gibi gündeme geliyor mecliste, önergeler veriliyor. Ancak AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddediliyor. Ne diyorsunuz, bu baskılar mecliste devam ettiği süre
Bu baskılar mecliste devam eder. Şimdi Türkiye gündemi de çok yoğundur. Siyasi gündemi çok yoğun. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonraki gündemi bitikleri bu yönde devam ediyor. Ama diğer taraftan da işte emekli aylıkları ve diğer konular basında çok şu anda yer bulmuyor. Yani haberleri izlediğiniz zaman, iktidar ya da muhalefete yakın televizyon kanallarını izlediğiniz zaman çok böyle sadece geçiştiriyor. Kısaca enflasyon falan açıklandığı zaman bu konular konuşuluyor. Sonrasında devam etmiyor, bu konular konuşulmuyor gibi bir durum var. Ama büyük ihtimalle Temmuz ayı geldiğinde bu konu çok konuşulacak. Temmuz ayında işte seyyanen bir artış yapılabilir. Yani hükümet bu konuyla ilgili şimdiden bir çalışma yaparsa, bir bütçe buna hazırlarsa şayet Temmuz ayında yapılabilir. Ama işte Hazine ve Maliye Bakanı'nın konuşmaları, Merkez Bankası'nın konuşmaları, hükümet yetkililerinin konuşmaları sanki sadece enflasyon farkı verilecek, üzerine bir şey verilmeyecekmiş gibi duruyor. Şu söylüyor hükümet yetkilileri.